Daha önce sivil toplumda da bir deneyiminiz oldu. Şunu sorsam size, daha önce bir görme engellilerle ilgili bir dernekteydim dediniz.
Hı hı. Evet.
Orada bu alanda çalışma yapmakla Denizli Belediyesi Kent Konseyi şemsiyesi çatısı altında yapmak arasında nasıl bir fark var?
Çok güzel bir soru hakikaten. Bu hani bazı işte bunun cevabı bazı şaibe belki yanlış kelime ama tereddütleri de ortadan kaldıracak. Tabii ben daha önceki konumum gereği görme engelliler camiasına has bazı çalışmalar içerisindeydik.
Hı hı.
Yani bu kısmen de olsa bu şimdiki enerjimizin temellerini orada aldığımız eğitim, yani yaşayarak aldığımız eğitimlerle ilgili bir konu.
Hı hı.
Ama bu şekilde olunca şu ortaya çıktı. Yani aslında engel grupları arasında da çok sağlıklı bir diyaloğun olmadığı. Yoksa aslında birçok konunun birbirlerinin enerjisi, deneyimiyle de bir noktaya getirilebileceği.
Hı hı.
Yani tam aksine, yani kalkıp burada görme, yani sanal milliyetçilik, görme milliyetçiliği, ortopedik milliyetçiliği gibi belki tereddüt oluşuyordu bir dönem için. Ama şimdi anlaşıldı ki hepimiz birbirimiz olursak daha güçlüyüz ve birbirimizin sorunlarını bile anlamakta belki bir noktada yetersizmişiz.
Hı hı. Hı hı.
O konuları açtık. Birçok konuda birbirimize, yani örnek veriyorum, bizim bu müzik çalışmalarına başladıktan sonra birçok özel eğitim okulu şey kurdu, koro kurdu.
Hı hı.
Etkinliklerde bulundu. Çok hoşumuza gidiyor. Yani bir noktada biz bu konuda şey olduk, önü çeken bir durum olduk.
Buna evet, öncü oldunuz.
Ve bizim koroda gönüllü bağlama çalanlar, müzik aleti çalanlar vesaire, onlara biz transfer ettik. Hiç sorun yok.
Hı hı.
Onların işleri de yürüsün meselesiyle. Bunlar mesela çoğu görme engelli de, örnek olsun diye söylüyorum.
Hı hı.
Ama zihinsel engellerin bir eğitim okulunda gitti bağlama çaldı. Yani kendi ilacımız kendimiz olduk bir noktada.
Evet. Hı hı.
İşbirliğine de imkan vermiş oldu. Çok daha verimli oldu.
Hı hı.
Yani kat be kat eskiye göre farklıyız. Ama tabii temelimizi gene bahçemiz onlar bizim de, bu dernekler, sivil toplumu. Zaten meclislerimiz üst çatı kuruluşlar.
Hı hı. Hı hı.
Yani dernekler olmasın, meclisler olsun iddiasında değiliz.
O da evet.
Meclisler derneklerin bir noktada hem kolaylaştırıcısı, hem işbirliği yapmaya imkan vericisi, hem ortak fikir oluşturulması için bir zemin.
Evet.
O noktada değerlendiriyoruz.
Güç birliği aslında. Yani elbette o dernekler mutlaka olacak.
Çok doğru.
Bunun yanında hiçbir derneğe üyeliği olmayan normal bir sıradan bir vatandaş da çat kapı gelecek size katkı koyacak.
İnsan... Hı hı.
Ama güç birliği dediğimiz, hani sizin ortak akıl dediğiniz, oturup da birlikte bu konuda ne yapabiliriz?
Evet.
O meclis çatısı altında ve böylece derneklerin de, Denizli'deki engelli derneklerin de Engelliler Meclisi'ne katkısından da Gerçekten hani bu konuda memnuniyetiniz nedir? İyi.
Çok memnunuz. Çok memnunum bir başkanı olarak.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü ben sizler de tabii konunun içindesiniz. Diğer kentlerdeki bu meclislere derneklerin, sivil toplumun katılımını veya sivil yani toplum üyesi olmayıp da sıradan bireylerin katılımını gözlemlediğimizde yani şunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Hı hı.
Bir ödül mekanizması, bir yani engellilik konusunda konfederasyonlar, federasyonlar vardır ama yani bu gençlerin UGP benzeri bir yapılanma yok engellilik alanında.
Hı hı.
Olsaydı şayet kesinlikle hani tevazu göstermeye bile gerek yok bu konuda. Türkiye'nin en iyi engelliler meclisiyiz. Yani bir ödül verilecek olsaydı hani rakip falan tanıyor olmazdım.
Ben de evet. <laughs> Evet.
En çok katılımlı dernek biziz. En çok üyeli, pardon dernek dedim, meclis biziz.
Hı hı. Hı hı.
En çok üyeli meclis biziz. En aktif üyeli meclis biziz.
Evet.
Yani tevazu da göstermiyoruz bu konuda.
Göstermeyin ve şehrin engeller konusunda şehirle ilgili her türlü altyapı çalışmasında, üst yapı çalışmasında ve her alanda artık varlığınızı kabul ettirdiniz.
Hı hı.
Engeller Meclisi var, bir soralım ne diyorlar diyorlar ve ortak çalışma için siz de bu konuda son derece güzel katılım sağlıyorsunuz.
Evet. Çok doğru. Hatta insanlar hani dikkate alalımdan öte, örneğin bu satranç turnuvasını bilhassa Kent Konseyi Başkanımız Şamil Çınar Bey önerdi. Yani birlikte bir şey yapmayı ifade edelim diyerekten kendisi arzu etti.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki biz de çok hoşumuza gitti.
Hı hı.
Yani böyle bir teklifi bir karar alıcıdan veya bir üst birimden alıyor olmak çok çok güzel.
Hı hı. Hı hı.
Yani biz yani şunun için biz yıllardır uğraştık. İşte şöyle bir konumuz var. Biz bunu yapalım mı? Yapabilir miyiz? Siz acaba razı olur musunuz? İkna olur musunuz noktasındayken doğrudan birilerinin, üst birilerinin kalkıp da siz bunu yapın bak biz destek olalım demesi, yani bu geldiğimiz nokta için büyük işaret.
Hı hı. Gene çok güzel, kesinlikle.
Hı hı.
Şimdi halk dansları eğitiminden bahsettik.
Evet.
Onunla ilgili geçtiğimiz hafta bir çekimimiz oldu, röportajlarımız oldu, değil mi?
Hı hı. Evet.
Onu izleyicilerimizle paylaşalım istiyoruz. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı buna?
<clears throat> Görüntülerinde izleyeceğimiz bütün arkadaşlarımıza yani gönüllülüklerinden dolayı bilhassa tekrar tekrar teşekkür etmek lazım. Yetenekleri bir taraf. Zaten iştahla yapılan işten de olumsuz sonuç çıkmaz.
Hı hı.
Kesinlikle konserimiz bir aksilik olmasa 25 Aralık'ta Belediye Sanat Merkezi'nde olacak.
Hı hı.
Orada da bütün Denizli halkı canlı olarak izlemiş imkanı bulacak. Kendilerine teşekkür ediyorum ve bizi takip eden Bu Engeller Meclisi Korosu ile ilgili 2 yıldan beri birçok kişi ben işte engelli çocuğu olan, konuya duyarlı olan vesaire. Yani bizim yanımızda belki olmayan ama bizi takip eden belki 30 kişilik bir ekibiz halk oyunu koro olarak. Ama bizi takip eden 30 bin kişinin olduğunun farkındayız. Onlara da bilhassa teşekkür etmek ihtiyacındayım.
Hı hı.
Sizlere de tabii ki.
Evet, Öztürk Bey, süremiz ne yazık ki bu kadarcıktı. Bundan sonraki programlarda daha nice güzel programlarınızı paylaşacağız, projelerinizi paylaşacağız.
Evet. İnşallah.
Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz? Birkaç cümle onu alalım.
Bu güzel sonbahar Denizli'sinde bizleri izledikleri için öncelikle teşekkür ediyorum. Ve konuyla ilgili olan, konuya dair fikri olan, bilgisi olan, eleştirisi olan herkesi ben konsey çatımızın altına bekliyorum. Birlikte yaşadığımız kent için bir şeyler yapmak çok güzeldir. Teşekkür ediyorum. Bu programı hazırlanmasına katkısı olan sizler ve DRT Televizyonu'na.
Çok teşekkür ediyoruz Öztürk Bey. Değerli konuklar, Denizli Belediyesi Kent Konseyi çatısı altındaki Engelliler Meclisi'ni Başkanı Sayın Öztürk Özkan'la birlikte sizlere bir parça olsun tanıtmak istedik. Bundan sonra daha devamı gelecek. Çünkü çalışmaları sürekli artarak ve büyüyerek etkili bir şekilde devam ediyor. Bir başka Kent Konseyi programında tekrar buluşmak dileğiyle hepinize iyi günler diliyoruz.